Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın insanları uyarmak için gönderdiği son peygamberdir. O da diğer elçiler gibi insanları Allah'a iman etmeye, ahiret için yaşamaya ve güzel ahlaka çağırmıştır. Onun döneminde bazı insanlar sözde kurtuluş için kendilerine çok yanlış yollar seçmişlerdi. Bu yollar sapkınlık, batıl inanç ve hurafelerle doluydu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları içlerinde bulundukları cehalet ve gafletten uyandırdı, Allah'ın yoluna çağırdı. Dünya ve ahiret hayatlarının kurtuluşu için büyük çaba sarf etti. Hz. Muhammed, Kur'an'ı tebliğ ettiği süre içinde pek çok baskı ve karşı koymayla karşılaştı. Ancak o, bunlara hiçbir zaman aldırış etmedi. Rahmetle bezenmiş olan Peygamberimiz gücünü Allah sevgisinden alıyor, Rabbimizin her zaman yanında olduğunu biliyordu. Allah, Kur'an'da şöyle buyurmuştur. Öyleyse sen emrolunduğun şeyi açıkça söyle ve müşriklere aldırış etme. Şüphesiz o, alay edenlere karşı biz sana yeteriz. Hz. Muhammed öncelikle insanlara Allah'ın gücünü ve benzersiz yaratışındaki delilleri anlattı. Sonra da onlara Allah'ın eşi benzeri olamayacağını ve Allah'ın her şeyin tek sahibi olduğunu bildirdi. De ki, gördünüz mü söyleyin. Allah, kıyamet gününe kadar geceyi sizin üzerinizde kesintisizce sürdürecek olsa, Allah'ın dışında size aydınlık verecek ilah kimdir? Yine de dinlemeyecek misiniz? De ki, gördünüz mü söyleyin. Allah, kıyamet gününe kadar gündüzü sizin üzerinizde kesintisizce sürdürecek olsa, Allah'ın dışında size içinde dinleneceğiniz geceyi getirecek ilah kimdir? Yine de görmeyecek misiniz?